Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel Sen Çal Kapımı dizisinde Kerem Bürsin'e makyaj yapıyor. O muhteşem görüntüleri sizler için getirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölüm setinden çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel Kerem Bürsin'in sette makyaj yaptı ve o aşk dolu görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Setten gelen her gün çok güzel görüntüler herkesi hayran bırakıyor. Ve ben de sizler için o güzel kareleri paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.